Çin halkı tarihte var olduğu yüzyıllar boyunca iki yüz kadar hükümdar görmüştü. Devletin yönetim kademeleri içerisinde de ağırlıklı olarak erkekler yer almıştı. Hükümdarlar ve memurların yanında imparatoriçeler ve cariyeler de sarayın içerisinde kendilerine bir konum kazanmayı başarmışlardı. Ancak resmi olarak siyasetle bir ilişkileri yoktu. Çin'i Tang Hanedanlığı döneminde yönetmiş olan Wu Zetian ise tarih sayfaları içinde bu durumun önemli bir istisnasıydı. Wu Zetian, Çin tarihinin bizzat tahta çıkmış olan ilk ve tek kadın imparatoruydu. Bu açıdan Çin tarihinin tartışmalı bir figürüydü. Çin'in altın çağı olarak bilinen Tang Hanedanlığı'nı sonlandırmış, yerine kendi hanedanlığı olan ikinci Zhou Hanedanlığı'nı kurmuş ve bu hanedanlığı on beş yıl boyunca yönetmişti. Wu Zetian'ın tahta çıkmış olduğu döneme bakarsak bir kadının bırakın imparator olmayı, yönetici konumuna gelmesi bile imkansızdı. Öyle ki o zamanın Çin toplumunda kız çocuklarına o kadar az değer verilirdi ki bir isimleri bile olmazdı. Tüm bunlara rağmen Wu Zetian zekice ve şeytanca hamlelerle yavaş yavaş yükselmiş ve uzunca bir süre devleti önce geri planda, sonraları ise tamamen öne çıkarak yönetmişti. Wu Zetian on yedi Şubat altı yüz yirmi dörtte doğdu. Wu ailesinin maddi durumu babasının sahip olduğu konum nedeniyle oldukça iyiydi. Bu nedenle dönemindeki kadınların ve kızların genel durumunun aksine Wu Zetian ev işi yapmayı öğrenmekle yetinmek zorunda kalmadı. Hatta ev işi yapmak gibi bir zorunluluğu da yoktu. Babasının da desteğiyle küçük yaşından itibaren müzik aleti çalmayı ve yazı yazmayı öğrendi. Çin klasiklerini okudu. Babasının konumu sayesinde on dört yaşına geldiğinde İmparator Taizong için ülkenin dört bir yanından seçilen cariyelerden biri oldu. Hareme ilk girdiğinde haremdeki hiyerarşide sahip olduğu düşük ünvana rağmen babasının yardımıyla edindiği yeteneklerle Taizong'u etkilemeyi başardı. İmparator Taizong onun sahip olduğu zekaya ve ruha karşı derin bir hayranlık beslemeye başladı. Zaman geçtikçe imparator sık sık Wu Zetian'a danıştı. Onun önerilerine ve düşüncelerine önem verdi. Bu sayede Wu Zetian devlet işlerinden haberdar oldu. Bunun yanında imparatorla yakın bir ilişkiye sahip olsa da imparatordan bir çocuğu olmadı. Devlet görevlileri ise bu yakınlığı onaylamıyordu. O dönemde yoğun olan batıl inançların etkisiyle bir kehanetten şüpheleniyorlardı. Bu kehanete göre hanedanlığı yok edecek kişi yirmili yaşlarında ve imparatorun yakınlarındaydı. Wu Zetian'a yönelik bu ithamlar sürerken imparator hastalandı. Bu hastalıkla birlikte Wu Zetian'la imparatorun oğlu arasında yakın bir ilişki kendini göstermeye başlamıştı. Bu yakın ilişki zamanla genç prenste yoğun bir aşka dönüştü. İmparator altı yüz kırk dokuz yılında öldüğünde veliaht olarak seçilmiş olan dokuzuncu oğlu Gaozong devletin başına geçti.
Wu Zetian ise Çin geleneklerine göre imparatordan çocuğu olmadığı için hayatının geri kalanını geçirmek üzere keşişlik yapacağı bir tapınağa gönderildi. Taze İmparator Gaozong ise aşık olduğu kadınla yaşadığı bu ayrılığı kabullenemedi ve çok zaman geçmeden Wu Zetian'ı yeniden saraya aldı. Ancak bu ilişki geleneklere tersti ve saray görevlilerinden tepki topladı. Her ne olursa olsun genç kral bildiğini okudu. Zaman geçtikçe Wu Zetian bulunduğu durumla yetinmemeye karar verdi. Sarayda yükselmek istiyordu. Wu Zetian bu amaçla yüksek rütbeli görevlilere dostça yaklaştı ve güvenlerini kazandı. Amacı imparatoriçe olmaktı ve bunun içinse sinsice bir plan yaptı. Bir gün İmparatoriçe Wu Zetian'ı ziyaret etti ve yeni doğmuş olan kızıyla ilgilenip oyun oynadı. İmparatoriçe odadan ayrıldıktan kısa bir süre sonra Wu Zetian kızını boğarak öldürdü ve kızını İmparatoriçe Wang'ın öldürdüğünü söyledi. Wu Zetian'a düşkünlüğü imparatorun bu yalana inanmasına sebep oldu ve imparatoriçeyi saraydan kovdu. Onun yerine çocuğunu yeni kaybetmenin üzüntüsünü yaşayan Wu Zetian'ı imparatoriçe yaptı. Bundan çok kısa süre sonra ise Wang'ın kolları kesilerek idam edildi. altı yüz elli beş yılından altı yüz doksana kadarki süreci Wu Zetian kendi hanedanlığına hazırlanmak için harcadı. Özellikle saray içerisinde kendisine muhalif olan çoğu yaşlı ve yüksek rütbeliyi görevden uzaklaştırdı. Onların yerine kendi destekçilerini yerleştirdi. Geriye kalan görevliler arasında da bilgi sağlamak amacıyla onların arasına ajanlar yerleştirdi. Zamanla divandaki asıl güç ve yetki kendisine geçti. Bir müddet sonra Gaozong felç geçirdi. Sağlık sorunları sarayda güvendiği tek isim olan Wu Zetian'dan yardım istemesini gerektirdi. Sonraki yıllar boyunca Wu Zetian'ın devlet meseleleri üzerindeki yetkisi neredeyse Gaozong'a denkti. Gaozong'un hastalığı devam ettikçe onun gücü daha da arttı. Son kararı veren kişi olmaya başladı. Zamanla Gaozong bu durumdan rahatsız olmaya başlasa da duygusallığı ağır bastı. Böylece Wu Zetian'ın ülke üzerindeki gücü bir kez daha pekişti ve kendisine muhalif olanların gözünü korkutmayı başardı. Wu Zetian tüm bu kötülüklere rağmen halkla ilgilenmeyi de ihmal etmedi. Halkın üzerindeki vergi yüklerini azaltacak, devlet görevlilerine terfi umudu verecek ve halka refah sözü verecek kararlar alınmasını sağladı. altı yüz yetmişli yılların başında Gaozong'un yıllardır kötüye giden sağlık durumu daha da ağırlaştı. Yakında gerçekleşmesi beklenen ölümünün ardından tahta kimin çıkacağı konuşulmaya başlandı. Seçenekler arasında zekası ve sorumluluk sahibi davranışlarıyla öne çıkan asıl isim Wu Zetian'ın en büyük oğlu Liang'tu. Ayrıca politik tavırlarının annesinden farklılığı sebebiyle Wu Zetian'a muhalif kesim tarafından da destekleniyordu.
Ancak Liang annesine ülke üzerindeki etkisini azaltması için ısrar ederek büyük bir hata yaptı. Ve bu hatasının cezasını sarayda yaşanan gizemli bir olayla birlikte canıyla ödedi. İmparator Gaozong'un altı yüz seksen üç yılında ölümünün ardından Wu Zetian'ın ikinci oğlu Zhongzong tahta çıktı. Ancak kısa bir süre sonra o da Wu Zetian'a ters düşerek tahttan indirildi ve sonraki İmparator Ruizong kukla imparator olarak yönetime devam etti. Perde ardındaki Wu Zetian ülke üzerindeki tüm kontrole sahipti. Bu dönemde kendi taht hazırlıklarına başladı ve çeşitli reformlar yaptı. Zamanla fermanları kendi adına yayınlamaya başladı. Amacı halkı yavaş yavaş hazırlamaktı. altı yüz doksan yılına gelindiğinde Wu Zetian artık devleti perde arkasından değil kendi adıyla yönetmek ve ilk kadın imparator olmak için son adımı attı. Çin'deki geleneksel sistem bir kadının imparator unvanı elde etmesine izin vermiyordu. Ama Wu Zetian kendisine muhalif olanları bastırmaya kararlıydı ve bütün bu tepkilere rağmen tahta çıktığını açıkladı. Bu dönemde rakiplerine ve muhaliflere inanılmaz işkence yöntemleri uyguladı. Özellikle mahkumların kafalarını kazıtarak, alınlarına su damlatarak delirmelerine sebep olan efsanevi Çin işkenceleri Wu Zetian döneminde çıkmıştı. Bunun dışında hanedanlığı tehdit eden pek çok sorunu da zekice hamlelerle çözdü. Ancak yedi yüz dört yılının kış aylarına gelindiğinde Wu Zetian'ın sağlığı kötüleşmeye başladı ve hastalandı. Bunu yedi yüz beş yılının başlarında geçirdiği bir başka ciddi hastalık izledi. Saray içerisindeki bir grup bunu fırsat bilerek Zhongzong'un da desteğini aldılar ve Wu Zetian'ın yaşadığı köşkün etrafını sardılar. Tahtını oğluna bırakması için zorladılar. Bu durumu daha fazla sürdüremeyeceğinin farkında olan Zetian, oğlunun imparator olduğuna dair ferman yayınladı. Böylece Zhongzong yeniden resmi olarak imparator unvanına sahip oldu. Wu Zetian ise sıkı bir koruma eşliğinde başka bir köşke gönderildi. Devamında Tang Hanedanlığı yeniden Çin'e egemen oldu. Wu Zetian ise sağlığının daha da kötüleşmesi sonucunda on altı Aralık yedi yüz beş tarihinde seksen iki yaşında hayata gözlerini yumdu. Wu Zetian'ın mezar taşına yazı yazılmadı. Kimi tarihçiler bu şekilde Wu Zetian'ın kendisini övdüğünü ve başarılarının yazıyla ifade edilemeyeceğini düşündüğünü savunur. Kimisi ise Wu Zetian'ın erkek egemenliğini yıktığı için kendisinin suçlu bulunduğunu ve bu sebeple mezar taşının yazısız bırakıldığını savunur. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara bekliyorum. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.